A12 Royal Pass ödüllerinin şu an hala görsel olarak görünümleri belli. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde A12 Royal Pass'ın detaylı görünümleri belli olacak. A12 Royal Pass 50. seviyede bu gördüğünüz MK47 deseni gelecek. Nihai görünümü ve kill mesajı bu şekilde. 100. seviyede destansı set olarak bu gördüğünüz tavşan seti geliyor. 40. seviyedeki destansı set. 1. seviyedeki set olarak da bu gördüğünüz set gelecek. Araç deseni olarak tavşan minibüs geliyor. Ya bu 70. seviyede gelebilir ya da RP dükkanında gelebilir, henüz belli değil. A12 Royal Pass'ın içerisinde gelecek olan diğer silah desenleri de bu gördüğünüz M762 deseni, böyle bir VSS deseni, M16 deseni, G36C deseni ve akrep deseni ve son olarak da A12 Royal Pass'ın içerisinde gelecek olan diğer desenler de bu şekilde olacak. Söylediğim gibi önümüzdeki birkaç gün içerisinde A12 Royal Pass'ın oyun içerisi çok daha detaylı görünümleri belli olduğunda tekrardan paylaşımını yaparız. Sizce A12 Royal Pass ödülleri nasıl olmuş? Kimler yeni Royal Pass'ı açacak? Arkadaşlarınızı etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.